Kadınların çoğu ruh eşi diye bir şeye inanırlar. Bu hayatta sadece onlar için yaratılmış, onları arayan bir eşleri olduğunu hayal ederler. Ruh eşleri rastlaştıkları anda kalplerinde bir kıpırtı olurmuş. İlk görüşte aşk buna denirmiş. Oysa bunlar erkeklere çocukça ve saçma gelir. Ve ben de o erkeklerden biriyim. Daha doğrusu öyleydim. Evet. Yumruk yap bakayım. Tamam mı? Sıkıyor mu?
Ha, yok sıkmıyor.
Şimdi elini başının üstüne kaldır. Daire çiz. Hı hı. Aslı biraz geniş al.
Barış Bey siz benimle alay mı ediyorsunuz?
Korkunu dağıtıyorum. Telaşlanmana gerek yok. İlkokulda 5 sene Kızılay koluydum.
Niye korkayım canım? Korkmuyorum ben.
Elin titriyor.
Titremiyor. Titremiyor bu yanığa refleks.
Güzel savunma. Ben seni keşke avukat olarak alsaydım.
Hı? Kapı çalıyor.
Eyvah. Basıldık.
Nişanlınız mı Barış Bey? Ben açıklayabilirim. Derim ki elimi yaktım, sarıyordu derim.
Şaka yaptım Aslı. Hem ayrıca zaten pansuman yapmak suç kapsamında değil. Korkma o kadar. Gel Teo.
Ne haber patron? Ya dijital sistem takılmış sadece. Attım reseti, tuttum kulağından getirdim, sıkıntı yok.
Teo sen nereden çıktın ya?
Patron aradı, küstürmüşsün yine arabayı.
Ben de aradım seni ama ulaşamadım.
Ya patron arayınca işin rengi değişir. Hayda, senin elinde ne oldu ya?
<laughs> Sorma. Sıcak motor tuttum da.
Aşk olsun sana ya. Kaç yıllık şoförün yapacağı hata mı bu? Neredeydi aklın?
Bir an aklım gitmiş.
Allah Allah. Araba iyi ama merak etme, sıkıntı yok.
Sağ ol Teo, vallahi Hızır gibi yetiştin ya.
Aslı Hanım, biz hep böyle Teo'yu mu çağıracağız?
Hı?
Teo'yu.
Ateşböceği bana hiç bakma, ben o topa giremem. Adam patron ya.
Yok Barış Bey, olur mu öyle şey? Ben şimdi onun dilinden anlamıyorum ama çözeceğim. Merak etmeyin.
İyi geç oldu, Teo bıraksın seni.
Yok canım, gerek yok, ben giderim kendim.
Gidemiyorsun ki. Yolda kalıyorsun.
İyi geceler. Adamcağız şoförünü şoförle yolluyor ya. Aslı sen niye öğrenemedin bu arabayı? Üf, yakışıyor mu kızım sana ya?
Yalnız patron kız bozuldu ha.
Sen de şoförlüğünü öve öve bitiremedin ama hiçbir şey görmedik.
Ya kız vallahi iyi şoför ya. Gerçi şimdi arka koltukta Barış Buka var. Yani anlıyor musun hani karizmatik, başa tamam, tamam sakin ol, tamam peki tamam.
Hadi Teo, hadi Teo, hadi Teo.
Ama yani insanda bir çarpıntı olur anlıyor musun? Bir el ayağı birbirine dolaşır.
Anladım, anladım. Tabii, tabii, tabii.
Anlatabildim değil mi olayı yani?
Tabii.
Yanlış mıyım?
Doğrusun, doğru.
Değil mi? Anlayışlı, sevecen, romantik.
İyi geceler Teo.
İyi geceler patron. Vallahi ateşböceği Emir Büyüker'den seni ben bırakacağım eve.
Yanıma otur o zaman Teo. Ben kullanacağım. Çok sinirliyim.
Tamam sakin ol.
Ay abla ya, bu kaza meselesi çok yıprattı oğluşcuğumu. Bak odasından çıkmıyor evlatçığım.
Aman bunca yıl çıktı yeter ona.
Abla, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Acaba diyorum ki Miami'ye Ferda teyzesinin yanına göndersek ne dersin?
Hı, Deli Ferda. Hah, tam onun yanına gönder. Zaten oğulcuğunun 2 gram aklı var. Onu da orada bıraksın gelsin.
<laughs> Hakikaten ha. Ferda ablam da ne delidir ama değil mi?
Söyleyene bak.
Ay aşk olsun abla. Yani ne deliliğimi gördün sen benim? Hem Ferda abla çok sever Hakan'ı.
Handan, bak ne geldi aklıma. Miami bu mevsimde çok sıcaktır.
Tam New York zamanı. Sen oğlucuğunu alıp acaba New York'a mı gitsen?
Ay gerçek mi söylüyorsun abla? Ay vallahi ağzından bal damlıyor senin. Ama yok yok, bence öyle yapmayalım. Diyorum ki böyle ailecek hep beraber mi gitsek, ne dersin?
Ay yok yok yok. Ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Yani sen oğlanı al, baş başa gidin. Şöyle güzel bir tatil yapın. Hakkınız çünkü ha.
Ay tamam abla, ben hemen gidip Hakan'a haber vereyim.
Handan! Yani otur şuraya deli deli konuşma ya. Allah Allah. Yani senin salak oğlun yüzünden mafyanın şantajına uğradık. Yani ne Miami'si ne tatili.
Ay ne kızıyorsun abla ya? Barış zaten oğlumu kaderine terk etti gitti. Oğluşcuğum kahrından odasında öldü mü kaldı mı belli değil.
Ay yani kahrından ölünse ben ölürdüm. Çünkü seninle aynı evde yaşıyorum.
Neyimi gördün sen benim? Kurban ol sen bana.
Ay, ay, ay.
Bana mı dedin onu? Bana mı dedin? Bana mı dedin lan onu? Bana mı dedin onu?
Ah! Annenim ben senin. Vurma beni oğlum.
Korkma anne ya. Dolu değil zaten.
Oğluş, iyi misin sen?
Anne ya, ben hapse girmekten çok korkuyorum. Orası çok kötü adam dolu. Çiğ çiğ yerler beni orada.
Oğluşum, paşam. Keşke yüzün güzel olacağına. Ah bahtın güzel olaydı. Sen de annen gibi kara bahtı olup çıktın başıma.
Anne ya, o kadar balık yağı içtim. Yine de hiçbir şey hatırlamadım. Üf, İş üstüme kalacak. Hapislerde çürüyeceğim.
Hayatta müsaade etmem ben böyle bir şeyi. Kapı gibi annen var senin. Bekle.
Efendim teyze hanım.
Teocuğum, ben bu çocuğumu balla börekle büyüttüm. Hapishanelerde çürüsün diye mi büyüttüm? Teo lütfen bir şey yap, yardım et.
Tamam ben seni arayacağım daha sonra.
Ay, ay bir dakika. Dur Teo, kapama, sakın kapama.
Yalnız müsait değilim ama teyze hanım. Ben sizi sonra arasam diyorum.
Ay ne demek müsait değilim? Asıl ben müsait değilim. Yaralı bir anneyim ben. Bu kadar acıyı çekmeye hiç müsait değilim. Duyarlıyım. Hassasım. Biricik evladımı hapislerde çürürse ölürüm ben, ölürüm.
Tamam siz merak etmeyin. Ben işin üstündeyim zaten. Bu gece kulübe de gideceğim. Şeylere bu kamera kayıtlarına bakacağım bu akşam. Merak etmeyin siz yani.
Ah, aslan Teocuğum benim.
Ama tabii böyle çok erken erken sevinmeyelim şimdi. Ne olacağı belli olmaz. Kaç ay geçti üstünden. Silinmiş olabilir yani bazı şeyler.
Olsun Teo, sen bulursun yine o alçağı.
Yani vallahi teyze hanım siz bana bayağı sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı aratıyorsunuz ama artık hayırlısı olsun ne diyeyim yani. Yani bu bizim oğlanın o geceyi hatırlaması şart.
Ay hatırlamıyor diyorum işte, çocuk hatırlamıyor. Ya ne yapayım? Kafasını kırıp içine mi bakayım? Hay.
Anne ya, aslında böyle kafama bir şeyle vursak hafızamı canlandırsa, hani eski Türk filmlerinde oluyor ya.
Ya benim de aklıma geldi ama ay ben sana kıyamam oğluşum. Nasıl yaparım ben böyle bir şey?
Ben kıyarım.
Ah!
Olur bu.
Ay abla nasıl kıyacaksın oğluma?
Ay yok kıyamam buna. Hatırası var doğru tamam. Dur bakalım başka. Ha, şu daha iyi galiba bakayım. Ah evet bu çok iyi olur. Bu hem daha ağır.
Teyze, korkutuyorsun beni.
Yok evlatçım. Yani hiç korkmana gerek yok. Ben iyi niyetle vuracağım. Hafızan açılsın diye.
Ay yok yok, ben dayanamam buna. Ona vurma, bana vur.
Yok yok teyze, kafası gidik olan benim. Sen bana vur.
<laughs> Canlarım benim ya. Yani bu tatlılığınız da olmasa hiç çekilmezsiniz. Çok şekersiniz ya.
Teyze, bu ne ya şimdi? Şaka mı yani bu?
Ha yok oğlum ben manyağım. Gerçekten kafana vuracaktım. <laughs> Ay canım benim ya.
Patron da benim gibi birilerinin peşinde.
Efendim? Ya ben sana başka bir şey soracağım. Ben seni demin gördüm böyle bir sinirliydin, gergindin. Ne oldu?
Bir de soruyor musun Teo? Adamın arabasını bozdum yine ya.
Ya o takılmaz ki böyle şeyleri. Sen niye canını sıkıyorsun?
Ettiği lafı duymadın mı? Ama adam haklı. Kaçıncı kez bozdum arabasını? Ama yok. Bu kara şimşek beni sevmedi.
Ya sevmiştir, sevmiştir. Sen sıkma canını.
Ay kız anne.
Hı.
Ay falında para var. Ama öyle böyle değil. Böyle tomar tomar.
Onlar ödenecek faturalardır. Arzu, sen şu taşları al. Git bakkala de ki annem yarım kilo pirincin parasını geri istiyor de.
Ay ne gerek var ki anne? Yani pirinci alıp pilav yaparız. Taşları da alıp böyle bahçenin duvarını öreriz.
Bak bu terlik geliyor.
Hani gözünü seveyim ya. Benim bu fanilayı renklilerle mi yıkadın? Şu hale bak.
Bir fanile için makine açacak değilim. Giy içine, ne olacak? Kim görecek? Allah Allah.
Ay Aslı geldi.
Otur yerine, otur. Saliha'nın yeni gelinine yemek yapmıştım. Onun parasını getirmişlerdir. Bakarım ben.
Kızım ne müdahale etmiyorsun sen? Şu fanilanın haline bak. Pespembe olmuş ya.
Ben pembeyi çok severim. Onu kenara koy, büyüyünce ben giyerim baba.
Senin faldaki tomar tomar para geldi işte. Bununla tam 675 lira oldu. Ha Mete, yarın şu ustayı bul da sen bahçe duvarı için. Aslı'ya yük olmayalım o yüzden.
Babacığım söylesene babaanneme sürprizi.
Ne söyleyecekmiş?
Anneciğim bundan sonra Aslı'ya çok da fazla yük olmayacağız. Zira Metin Eğilmez kafe açıyor.
Ne?
Ya.
Ay abi şu söylemediğin işi, kafe işim. Ay harika.
Ay oğlum kafe nasıl, hangi parayla açacaksın peki?
Anneciğim mal sahibi bizden 3 ay kira almıyor.
Biz mi? Biz kim?
Biz yani eğilmezler olarak biz.
Anne evet öyle biz hani açacağız. Şey abi şu nerede bu kafe?
Mahallede.
Aa, mahallede kafe açacak yer mi var oğlum?
Anne o da sürpriz olsun ya. Biz içini falan bir toparlayalım, göstereceğiz zaten.
Siz içini dışını toparlıyorsunuz. Kimle toparlıyorsunuz içini dışını?
Anne biz toparlıyoruz. Kim toparlayacak? Yani abi şey diyorum hani yarın gidip görsek mi kafeyi?
Tabii bakarız yani, bakacağız artık.
Yaşasın! Kendi kafemiz olacak. Her gün hamburger yiyeceğiz.
Ay çok kazanırsak evi de elden geçiririz ha.
Aslı'ya da yeni bir araba alırmışız.
Alırız, alırız kız. En güzelinden alırız şöyle. Oo. <laughs> Niye, ne var orada bakayım daha? Alırız, alırız. At bunu, at çöpe at. Bırak.
Var bak.
Hoş bulduk abi, iyi akşamlar. Size emanet.
İyi akşamlar. Bir şey diyeceğim, sen arabayı niye evin oraya çekmiyorsun?
Annemler bilmiyor. Taksiciyken çok dertliydiler. Şimdi de özel şoför olduğumu duyarlarsa yıkılırlar.
Ya iyi de sen kötü bir şey yapmıyorsun ki, niye yıkılsınlar yani?
Ya yapmıyorum da işte. Ya zaten deneme süresindeyiz ya. Bir de bu iş olmazsa çok üzülürler. Neyse hadi sen dön.
Yok olur mu canım, bırakacağım ben seni evlat.
Ya burası bizim mahalle, bir şey olmaz.
Ya tamam, iki sokak değil mi zaten, işte bırakırım hadi.
Sen nereden biliyorsun iki sokak olduğunu?
Efendim?
Aslı?
Aa, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mürüvvet teyzeden mi?
Evet, mahallemizin şen duldur da kendisi. Yazık kadıncağızın ayakları falan tutmuyor. Biz de işte böyle <laughs> hayrına yemek falan şey yapıyoruz.
Vallahi çok iyi yapmışsınız, elinize sağlık. Bu İzmir köfte değil mi?
Aa, ay nereden bildiniz? Ha, bravo. Sever misiniz?
Tabii canım, İzmir köfteyi kim sevmez ya. Gerçi işte bekar adam misafir misali, umduğunu değil bulduğunu yer ama ne yapalım.
Ama ben üzüldüm şimdi. Yani size de yaparız. Yani yersiniz.
Olur.
Tamam o zaman Teo, biz Gül'le gideriz ya.
Tamam. Hadi iyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar. Hulusi abiler orada.
Tamam.
İyi akşamlar Teo. Kız bak vallahi yemin ederim insaniyet namına yaptım. Ay yazık. Bekar adam. Ev yemeğine hasrettir o ya. Ondan şey yaptım ben. Bak başka bir şey arama altında, tamam mı?
Tamam arama.
Senin kıyafetin ne güzelmiş be. Ay eline ne oldu?
Ya onu sonra anlatırım da ya benim üstümü değiştirmem lazım. Neyi hatırlattın? Yürü Dura, yürü.
Hadi.
Yürü. Ya annemin getirdiği şeylere bak. Ya düşünsene böyle şoförlük yaptığımı kızım.
Ay ne var be? Ne güzel olmuşsun işte. Hem fena mı? Yakışıklı patronun da birazcık gözü gönlü açılır.
Aman onun gözü gönlü falan açılmasın. Yeterince açık zaten.
Niye kız? Ay sen bir anlat bakayım bana ya şu yakışıklı patronunu birazcık. Bir dinleyeyim bakayım ben senden. Şişt, sana diyorum. Yakışıklı diyorum, patron diyorum.
Nişanlı diyorum.
Ay aman biliyoruz be. Ama vallahi helal olsun kadına. Cillop gibi adamı kapmış yani. Oh
Kapmış. Kapmış da. Kadından bir iz yok evde.
Nasıl ya? Niye?
Niyesini de sen düşün işte niye?
Ya anlamadım kızım, söyle niye?
Ya kızım adam eve gelen kızlara nişanlı olduğunu söylemiyor. Bu kadar basit.
Ay yok artık, daha neler sende.
Bence kesin öyle yani. Bu akşam bana bile...
Ne? Ne sana bile bu akşam ne?
Çok geç oldu Gül, hadi görüşürüz.
Bu akşam sana bile ne? Ya sana diyorum. Ya ne oldu bu akşam sana bile ne? Kızım git. Ya söyle dedim.
Ya deli misin kızım sen?
Deliyim var mı? Söyleyeceksin.
Şimdi bir dakika. Kafamız karışmasın. Ne kadar toz, moz, çay, kahve, ıvır zıvır lazımsa belirleyelim. Çiçek ona göre yazsın. Senin kafe kaç kişilik oğlum?
Hani şimdi koyacağımız masalar ne kadar yer kaplayacak bilmiyorum ki.
Bir 200-300 kişi var mıdır abi?
Kızım kafe kiraladım ben. Mithat Paşa'nın eski açını değil. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Aslı!
Benim.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey anne.
Ateşböceği geldi, tamam mı? Söylemiyoruz.
Tamam. Kızım, kızım. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz kızım.
Selam Gül.
Selam.
Aa, siz <laughs> defter, kalem falan Temmuz'da ödev mi yapıyorsunuz?
Hayır, sana sürpriz hazırlıyoruz ateşböceği.
Aa, neymiş o?
Söylersek sürpriz olur mu akıllım?
Ay sen de halası şimdi yani.
Çok mutlu olacağım bir sürpriz, hiç merak etme.
Düşün ki beni bile mutlu etti. Hatta senin eve geç gelişini konuşmayacak derecede yani.
Ateşböceği, eline ne oldu?
Aslı! Aa, ne oldu eline?
Bana bak, biri bir şey mi yaptı kız, doğru söyle.
Yok abi ya.
Pasta çivi mi battı yoksa? E tabii tüm mahalleyi yıkıyorlar.
Uncu Cemal'in köpeği mi?
Terzi Hamdi'nin kedisi mi yoksa?
Bana bak, kırtasiyeci Osman'ın oğlu mu ısırdı? Hiç bakmayın vallahi, çocuk ısırıyor.
Doğru. Yok ya. Yok, ofiste küçük bir kaza oldu.
Ofiste ne kazası kızım?
Ofis kazası Neşe teyzeciğim. Böyle fotokopi makinesinin oraya böyle elini koyunca tabii o da böyle şak diye kapanınca.
Ay kızım acıdı mı?
Acımıyor acımıyor, hiçbir şeyi yok vallahi.
Ay ben kime soruyorum, kim cevaplıyor ya?
Çabuk anlat bak, çatlayacağım meraktan, sus. Tamam sus kızım, annemler duyacak. Üf, anlat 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 anlat. Ne oldu?
Ya Gül. Çok acayip bir akşamdı. Önce araba bozuldu. Sonra mucizevi bir şey oldu. Sonra da evde...
Dur! Sar, sar başa sar, çabuk sar. Ne dedin sen? Mucize mi dedin?
Ne mucizesi?
Bir anda belirdiler. Birden etrafımızı bir sürü ateşböceği sardı. Adım ateşböceği ama ilk kez gördüm ben onları. Sanki bizi selamlamaya gelmişlerdi. Masal gibiydi.
Kadınlar masalları sever. Büyülü karşılaşmaları, mucizevi işaretleri, mutlu sonları düşlerler. Gel gör ki biz erkekler masallara inanmayız. Tıpkı ruh eşlerine falan inanmadığımız gibi. Kaderin bu ruh eşlerini karşılaştırmak için her yolu denediğine, mucizelere, işaretlere, hiçbirine inanmayız. Ta ki gün gelip onları yaşayana kadar.
Tamam. Başını bir kaldırdın. Barış Bey. Ah, o sana bakıyor. Nasıl bakıyor?
Nasıl bakacak Gül? Nişanlı bir adamın bakmayacağı gibi bakıyor.
Aşık gibi mi?
Çapkın gibi Gül, çapkın gibi. Bak ne diyeceğim. Hani diyorum, şimdi bu adam özel şoför derken diyorum. Bizim anladığımız gibi bir özel şoförden bahsetmiyor muydu diyorum.
Saçma sapan konuşma be. Üf, yok artık daha neler.
E niye öyle bakıyordu o zaman?
Yani şimdi ben yine aşık gibi mi diyeceğim? Sen yine bana kızacaksın. O yüzden ben hiç söylemiyorum.
Gülüm, bu kadar yakışıklı, başarılı, zengin, üstelik nişanlı bir adamın benim gibi bir özel şoföre aşık olması mı yoksa benimle ceviz kırmayı düşünmesi mi daha mantıklı?
Haklısın. Yani öyle bakıldığı zaman doğru. Ama ya mantıklı bakmasak, masallara inansak.
Ver şunu. Masallara inanmak galiba bizi birazcık şaşırtıyor. Yani düşünsene, kızlar gidip kurbağayı öpüp prens yapıyor. Sonra o kurbağanın canı bir gün eninde sonunda sinek çekiyor. Masallar bir kızın sevgilisidir. Ama mantık onun dostudur.
Hoş geldin Agatha Christie. Eh seni ya.
Ah be Gül. Keşke ben de senin gibi masallara inanabilsem.